Ne oldu Boncuk? Günaydın, sana da günaydın. Gel. Gel bakayım. Evet bakalım. Gel gel. Gel gel. Gel bir bakalım bak. Bak burada mama var. Hadi süt de var. Prensese bir bakalım mı? Prenses nereye gidiyorsun? Ya ben gelince kaçıyor. Diyor herhalde emin ellerde. Yavru gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel mama vereceğim, gel. Gel buraya. Tamam vereceğim. <coughs> Şuradan bir bakalım. Sen değil ama sen bakmayacaksın. Tamam vereceğim. Dur önce senin karnını doyuralım da. Gel al hadi. Tamam hadi al hadi. Gel prenses. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Bak yine gidiyor ya. Allah Allah başına gidiyor. Gel burada bak, tabağa koydum, gel. Gel. Evet hadi bakayım. Bak onları bitir yoksa kargalar yer. Tamam mı? Evet hadi bakayım. Suyumuzu da değişelim. Ya Allah ya bismillah, bir bakalım karamele. Aman. <laughs> Karamel. Güzelim. Büyüdün maşallah. Büyüdün. Hadi bakayım. Bak bakayım. Bakayım gel.
Gözlerinde bir şey var zannettim ama değilmiş. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur. Dur bakayım kuzum, dur. Hı. Tamam, yerine koyacağım. Dur bakayım biraz. Tamam mı? Evet. Tamam, yerine koyacağım. <laughs> Ne kuzum ne? Dur bakalım. Evet. Bu da dişi arkadaşlar. Karamel dişi. Dur bakalım. Dur dur, tamam. Tamam. Tamam, <laughs> bağırma, bağırma. Gel gel gel. <laughs> Tamam hadi. Karamel de dişiymiş.